Bingöl'de saat on bir yirmi dokuzda dört nokta beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre merkez üssü Bingöl merkez olan dört nokta beş büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Depremin yedi kilometre derinlikte olduğu belirlendi. İsrail Ordu Sözcülüğü yaptığı yazılı açıklamada İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırı başlattığını belirtti. İsrail savaş uçaklarının Gazze'de bazı hedeflere bir dizi hava saldırısı düzenlediği bildirildi. Gazze ve çevresinden sorumlu İsrail ordusu Merkez Komutanlığı'nda alarm durumuna geçildiği aktarıldı. Gazze'nin Beyt Hanun ve Han Yunis bölgelerinde iki bin yirmi birde İsrail ordusu tarafından vurulan iki tünelin yeniden hedef alındığı ve etkisiz hale getirildiği paylaşıldı.
Kudüs'te binlerce kişi Ramazan ayının üçüncü cuma namazı için Müslümanların ilk kıblesi olan Mescidi Aksa'ya akın etti. Namazın ardından Aksa avlusunda toplanan Filistinliler İsrail aleyhine sloganlar atarak Aksa'ya yönelik saldırıları protesto etti.
Adana'nın Saimbeyli ilçesinde heyelan nedeniyle otomobilin üstüne kaya devrilmesi sonucu vefat eden dört öğretmenden Dilek Altıparmak ve Ümmühan Dilbilir'in cenazeleri de toprağa verildi.
Dünyevi ve uhrevi hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin.
Feke ilçesi yolunda dün heyelan nedeniyle otomobilin üstüne kaya devrilmesi sonucu beraberindeki meslektaşları Pınar Kılıç ve Rahime Topak ile yaşamını yitiren sınıf öğretmenleri Dilek Altıparmak ve Ümmühan Dilbilir'in cenazeleri Kozan Devlet Hastanesi morgundan alındı. Sınıf öğretmenleri Altıparmak ve Dilbilir için Kozan Mezarlığı'nda cenaze töreni düzenlendi.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in de katıldığı törende Dilek Altıparmak'ın tabutunun üstünde duvak konuldu. Törene öğretmenlerin ailesi ve yakınlarının yanı sıra Adana Valisi Süleyman Elvan ve bazı milletvekilleri katıldı.
Dört öğretmenimize son görevimizi yapmak üzere Adana'ya geldik. Dün dört canımızı, çok kıymetli öğretmenlerimizi kaybettik. Görev yerlerine giderken heyelandaki kaya yuvarlanması sonucu hayatlarını kaybettiler. Allah'tan rahmet diliyorum. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Kederli ailesine, çalışma arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Öğretmenlerimiz bu toplumun en fedakar insanları. Böyle güzel dört tane fedakar insanı kaybetmenin hüznü içerisindeyiz. Tüm Milli Eğitim camiamıza başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin küresel mobilite markası TOGG'un T on X akıllı cihazlarının sahiplerine teslim edilmek üzere sevkiyatına başlandı. Akıllı cihazlar bugün itibarıyla bakanlıklarda da teslim edildi. İstanbul Sultanbeyli'deki programlarına togg T on X ile gelen Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, TOGG'u makam aracı olarak kullanan ilk bakan oldu.
Arkadaşlarımız bu törene İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nı davet ettiler. Davet ettiniz değil mi arkadaşlar? Peki geldi mi buraya? Gelmedi. Ama ekranların karşısına çıkınca ne diyor? Bizi engelliyorlar, bizi hiçbir yere davet etmiyorlar diyorlar değil mi? İşte işin aslı öyle değil değerli arkadaşlar.
Bakan Varank, bu arkadaşlar gezmekten, tozmaktan, tatil yapmaktan iş yapmaya fırsat bulamıyorlar diye konuştu.
Bu arkadaşlar gezmekten, dolaşmaktan, tatil yapmaktan iş yapmaya fırsat bulamıyorlar. İşin aslı bu. Bakın biz bugün buraya davet ettik ama kendisi gelmedi. Kim bilir nerelerde. Onun için biz ekranları başında siyasilerin ne söylediğine vatandaşlarımızın ekstra dikkat etmelerini özellikle rica ediyoruz.
Deprem bölgesinde kan bağışlarının olmaması, Ramazan'a bağlı olarak her yıl yaşanan bağış azalması nedeniyle Türkiye'deki ulusal kan stoku asgari seviyenin altına düştü.
Dolayısıyla Türkiye'de kanı Kızılay bağışçılarından alıyor. Her gün üç yüz noktada bağışçılarından alıyor.
E, bunları Kızılay'ın referans laboratuvarları olan dört noktaya getiriyor.
Türk Kızılayı Genel Başkanı Kerem Kınık, Ramazan'da kan stokunun azaldığını söyledi. Bu yüzden kan bağışı çağrısında bulunan Kınık, Kızılay, Ulusal Güvenli Kan Temin Programı'ndan sorumlu tek kuruluş. Türkiye'de kanı her gün üç yüz noktada bağışçılardan alıyoruz. Alınan bu kanlar Kızılay'ın dört referans laboratuvarlarına getiriliyor. Tetkiklerini yapıyoruz. Daha sonra her kanı eritrosit, trombosit ve plazma olarak üçe ayırıyoruz dedi.
E, bu ihtiyaçlarımızın e, artması, e, bu deprem bölgelerindeki kanın alınamaması, Ramazan e, ayında yaşanan e, her yıl yaşadığımız düşüklük nedeniyle e, ulusal kan stoklarımız asgari stok seviyesinin altına indi. E, bu bizim için bir kırmızı alarm seviyesidir. Bu kırmızı alarm seviyesine e, geldiğimiz noktada biz çok acil vatandaşlarımıza duyuru yapıyoruz ve e, bu stok seviyelerimizin hızlıca elli binlerin e, üzerine çıkartılması için e, onlardan talepte bulunuyoruz.
Kastamonulu yirmi dört yaşındaki Neslihan Çelik, oto sanayi sitesindeki kaporta ve boya tamirhanesinde ustalık yapıyor.
Ve sonradan iki yıl sonra e, ustam İbrahim Usta'nın yanına geldim bir gün çay içmeye. Ve beni e, dedi ki olur, neden olmasın, işe başla ve işe başladım. E, yaklaşık üç senedir de bu işin içindeyim.
Çelik, lise eğitiminin ardından üniversitede moda tasarımıyla ilgili bir bölümde öğrenim görmeye başladı. Eğitimini yarıda keserek memleketine dönen Çelik, üç yıldan bu yana oto sanayi sitesinde kaporta ve boya üzerine hizmet veren iş yerinde çalışıyor.
E, dediler ki hani bir kadın bunu yapamaz. Sen işte temizlikçi misin, çaycı mısın, çorbacı mısın? Hani bu şekilde bir e, alay e, malzemesi oldum aslında. E, yaptığımı gören e, esnaflar, e, müşteriler de artık saygı duymaya başladılar. Tam tersine bu sefer de e, görünen ilginin e, zıttı olmaya başladı. Büyük bir ilgi görmeye başladım. Ee, sağ olsun müşterilerim e, kabullendi, halk kabullendi. E, bir yere gittiğim zaman hani e, ismimle değil kaportacı e, abla diye anıl, anılmaya başladım.